Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere iki adet sensörlü bir silo deposu olacak. Depomuzda alt seviye ve üst seviye sensör belirleyecektir. Sistemde üst seviyeye geldiği zaman sensör girecek ve motor çalıştıracak, silonun boşalmasını sağlayacaktır. Alt seviye görmediği zaman ise sistemi durduracak, sistemin tekrar kendi halinden dolmasını bekleyeceğiz. Biz sadece silonun boşaltması ile ilgili bir kumanda devresi oluşturacağız. Bu video istek videodur. Biz de dilimiz döndüğünce elimizdeki malzemelere göre içerik üretmeye çalışıyoruz. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. İlk adet sensörümüz mevcut. Sensörler P N P sensördür. Çıkışını artı volt olarak vermektedir. Sensörlerin kahverengisine artı yirmi dört voltu, mavisine ise sıfır voltu sabit sürekli olacak şekilde veriyoruz. Sensörleri korumak amacıyla artı kısmına, yani artı yirmi dört kısmına cam sigorta tarzı sigortalar kullanabilirsiniz. Bizim şu anda aşağıda görmüş olduğunuz klemenslerimiz artı yirmi dört volt ve sıfır volt klemenslerdir. Griler artı yirmi dört volt, maviler ise sıfır volttur. Şimdi buradan kablo çıkartarak önce sensörlerin beslemesini gerçekleştirelim. Burada görmüş olduğunuz klemenslerimiz artı yirmi dört volttur. İki tane sensörümüz olduğu için buradaki klemense bir tane kablo bağlıyoruz. Bir yandaki klemense de yine aynı şekilde bir tane kablo bağlıyoruz. Bunları ise sensörlerin kahverengi uçlarına artı yirmi dört voltu bağlıyoruz. Buradaki sensörümüze ait kablolar bunlar. Sağdaki sensöre ait kablolar ise bu taraf. Önce sağdakinin kahverengisine artı yirmi dört voltu bağlıyoruz. Buradaki sensörün kahverengisi burası. Buraya artı yirmi dört voltu veriyoruz. Sağda görmüş olduğunuz mavi klemensler ise sıfır volt çıkışıdır. Bu nedenle buraya mavi kablo bağlıyorum. Birinci kablomuzu bu klemense bağladık. Bunu ise diğer klemense bağlıyorum. Buradan çıkan kablolar ise sensörlerin mavi kabloları sıfır volttur. Biz de buraya sıfır voltu bağlıyoruz. Sensörlerin mavi kabloları sıfır volttu. Biz de buraya önce buradaki sensörümüzün mavi kablosuna sıfır voltu bağlıyoruz. Ardından buradaki sensörümüzün mavi kablosuna sıfır voltu bağlıyoruz. Solda görmüş olduğunuz sensörün siyah kablosu artı çıkış, sağda görmüş olduğunuz sensör ise çıkışı beyaz kablodur. Biz çıkışlarımızı buradakini siyah, buradakini ise beyaz kabloyu kullanacağız. Soldaki sensörümüzü üst sensör, sağdakini ise alt sensör yapalım. Bu nedenle buradaki siyah kablomuz artı çıkışı olduğundan dolayı bir tane kablo bağlıyoruz. Bunu ise yirmi dört volt D C rölemizin A bir ucuna bağlıyoruz. İki tane yirmi dört volt D C'lik rölemiz var. Biz soldakini üst seviye, sağdakini ise alt seviye yapalım. Üst seviye sensörden gelen artı yirmi dört voltu buradaki üst seviye rölesinin A bir ucuna bağlıyoruz.
Rölenin A ikisine ise çalışması için sıfır voltu bir sonraki aşamada vereceğiz. Sağdaki sensörümüz ise bizim alt seviye sensörüydü. Bunun ise beyaz ucunu kullanıyorduk. Beyaz ucuna siyah kablomuzu bağlıyoruz ve alt seviye rölesinin A bir ucuna bağlantı yapıyoruz. Sağdaki rölemiz alt seviye rölesiydi. Bunun A bir ucuna alt sensörden gelen yirmi dört voltu bağlıyoruz. Buradaki A iki ucuna mavi kablomuzu bağlıyoruz. Bunları tek tek sıfır volt dağıtım klemensine götürebilirsiniz. Yandan atlama olacak şekilde de dağıtım yapabilirsiniz. Biz buradaki rölemizden çıkan A iki ucumuzu buradaki rölenin A iki ucuna giriş yapacağız. Buraya bir tane daha kablo bağlayarak dağıtım klemensine götüreceğiz. Buraya bir tane daha kablo bağlıyoruz. Buradan çıkan kablomuzu ise sıfır volt dağıtım klemensine bağlıyoruz. Rölenin A iki ucundan çıkan kablomuzu ise buradaki sıfır volt dağıtım klemensine bağlıyoruz. Böylelikle sensör bağlantısı bitmiş bulunmaktadır. Şimdi ise rölelerin kontaklarını kullanarak kumanda devremize başlıyoruz. Bizim kontaktör iki yüz yirmi volt bobinli olduğundan dolayı biz rölenin kontaklarından iki yüz yirmi voltu dolaştıracağız. Bu nedenle kumanda sigortamızdan fazı çıkartıyoruz. Devremizde start stop olmayacağından dolayı biz direkt buradan çıkan kablomuzu termik rölenin doksan beş N C kontağına bağlıyoruz. Buradaki amacımız mantığını anlamak için olduğundan dolayı start stop devresini yapmıyoruz. Sizler start stop devresi de yapabilirsiniz. doksan beş N C kontak ucuna bağlantı yapıyorum. Termik rölenin doksan altı N C kontağından çıkıyoruz. Buradan çıktığımız kablomuzu ise R bir rölesinin kom ucuna bağlıyoruz. Kom ucu ise on bir nolu uçtur. R bir rölesinin açık kontağından çıkarak R bir rölesinin açık kontağından çıkıyoruz. on dört nolu uç açık kontaktır. R iki rölesinin kom ucuna giriş yapıyoruz. on bir nolu ucumuz ise kom ucudur. on bir nolu ucumuz kom ucu. R iki rölesinin on iki nolu kapalı kontak ucundan çıkış alıyoruz.
Burada açtığımız kablomuzu ise kontaktörün A bir ucuna bağlıyoruz. Kontaktörün A bir ucuna bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Kontaktörümüzün bobini iki yüz yirmi volt olduğundan dolayı A ikisini ise nötr hattını bağlıyoruz. Kontaktörün A iki ucuna bir tane kablo bağlıyoruz. Buradaki kablo ise nötr dağıtım klemensine bağlıyoruz. Solda görmüş olduğumuz mavi klemensimiz nötr dağıtım klemensiydi. Biz de buraya kontaktörün A ikisinden gelen kablomuzu nötr dağıtım klemensine bağlıyoruz. Ve böylelikle kumanda devremiz bitmiş bulunmaktadır. Enerji vererek devremizi deneyebiliriz. Kumanda sigortasını kaldırıyorum. Bizim normalde buradaki ne farklı sensör kullandık. Çünkü elimizde bu malzemeler vardı. Bu metalle çalışıyor. Bu ise cisme göre çalışmaktadır. Bizim normalde burası neydi? Alt sensördü. Burası ise üst sensör. Bakın üst sensör çekse dahi bizim alt seviye görmediğinden dolayı sistem çalışma izin vermeyecektir. Şu anda alt ürünü görüyor. Üst gördü. Bakın kontaktör çekti. Üstten yavaş yavaş seviye azalıyor. Bakın elimi çekiyorum. Alt sensörden ürün bittiği gibi sistemimizi durduruyor. Mantık bu. Tekrar süre dolmaya başlıyor. Alt sensör gördü. Bakın herhangi bir işlem olmadı. Daha sonra üst sensöre geldiğinde ise bizim artık siloyu artık boşaltmak için kontaktör devreye girdi. Motorumuz çalışıyor. Üst sensörden elimizi çektik. Mühürleme olduğundan dolayı devremiz çalışıyor. Alt sensörün artık görmediği zaman ise sistemi durdurmaktadır. Çalışma mantığı bu şekildedir. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.